Değerli konuklar, sunumlarını yapmak üzere ONLAB Elektrik Elektronik firmasını sahneye davet ediyorum.
Sunum doğru zaten, problem yok herhalde.
Aynen aynen doğru.
Yok maalesef, ben bir dakika. Evet.
Aynen.
Buyurun.
Çok sağ olun.
Çekmezse de birazcık şöyle uzatıp yaparsınız.
Tamam. Tamam, sağ olun. E, merhaba. E, ismim Çağdaş Çırpan. ONLAB firması kurucu ortağıyım. E, ONLAB firması e, elektrik motorlarının kontrolü ve güç elektroniği konusunda uzmanlaşmış. Temel uzmanlık alanı bu olan bir firma. E, Teknopark İstanbul'da iki bin on dört yılında kuruldu. E, altı kişilik bir tasarım ekibi var. E, bir tasarım evi ve e, aynı zamanda üretim hizmetleri de veren e, bir firma olarak çalışıyor. Bugüne kadar pek çok kamu destekli projeyi de e, başarıyla tamamladı. E, KOSGEB, TÜBİTAK gibi projeleri. E, ağırlıklı olarak e, elektrik motorlarının, her türden elektrik motorunun, senkron motorların, asenkron motorların, e, alan uyarmalı senkron motorların e, kontrolü üzerine çalışıyor. Gömülü yazılım uzmanı ve e, uzmanlığı var. E, aynı zamanda e, yapmış olduğu tasarımları da evrensel standartlara uygun bir şekilde belgelendiriyor. E, OnLab'ın e, hitap ettiği alan savunma sanayinden sivil sektörün pek çok alanına kadar yayılıyor aslında. E, günümüzde konvansiyonel savunma sanayi araçlarının, e, aynı zamanda e-mobilite araçların, elektrikli araçların e, ve endüstrinin e, birçok alt bileşeni elektrik motorlarından oluşuyor ve yeni nesil elektrik motorlarının tamamı da mutlaka bir motor sürücü elektroniği ile çalışıyor. E, OnLab'ın e, on beş yıllık uzmanlığı da aslında tam olarak bu konuda devreye giriyor. E, OnLab tasarım sürecine aslında bir teknik şartname ile başlıyor. Müşteriden bize gelen teknik şartname ile başlıyoruz. E, simülasyon, modelleme ve analiz hizmeti, e, şematik tasarımı, P C B tasarımlarımızı yapıyoruz. E, daha sonra prototipleme hizmetleri ve e, ürünün seri üretime girme aşamasına kadar e, müşterilerimize e, destek oluyoruz. E, bugüne kadar referans olarak ne işler yaptık? E, örnek olarak e, Gökbey helikopterinin e, jeneratör kontrol ünitesini e, OnLab e, tasarladı. Şu anda proje e, seri üretim aşamasına gelmiş durumda. E, C D R aşamasını geçmiş, T R R aşamasına gelmiş durumda. E, aynı zamanda e, silecek pompa ve kontrol sistemlerini tasarladı. Hem Gökbey helikopterleri hem de e, Atak helikopterlerinde kullanılabilecek e, motor kontrol sistemlerini OnLab e, tasarladı.
E, bu da e, bizim e, Gökbey helikopterinin jeneratör kontrol ünitesiyle alakalı slaytımız. E, elektrik itki sistemlerinde hem e, karacı, kara uygulamalarında hem e, deniz uygulamalarında kullanılabilecek yüz yirmi beş kilovata kadar destekleyebilen elektrikli araç uygulamalarına yönelik e, motor sürücü tasarım var OnLab'ın. E, hali hazır bu, bu, bu aşamaya kadar olanlar seri üretim aşamasında yeni gelmiş e, projeler. E, şu anda hali hazırda seri üretimi yapılan ve e, pazarda satılmakta olan ürünlerimiz var. Asansör sektörü son yedi yıldır bizim faaliyet gösterdiğimiz bir alan. E, burada beş buçuk kilovattan yirmi iki kilovata kadar hem asenkron motorları hem senkron motorları destekleyen motor sürücülerimiz var. Ee, yine asansörlerin kapılarına yönelik e, kapı kart kontrolcülerimiz var. Ee, yine vektör kontrollü e, kontrolcülerimiz. Asansörlerin yine kapılarına yönelik daha eski tip motorlar, fırçalı D C motor e, hız kontrol sürücülerimiz var. E, asansörlerin e, problemlerinden bir tanesi de elektrik kesintileri. Elektrik kesintilerinde de e, yine en güvenli bir şekilde e, kullanıcıları e, en yakın kata getiren, kurtaran e, kesintisiz güç kaynaklarımız var. E, farklı sivil uygulamalara da talebe göre destek veriyoruz. E, polisaj uygulamaları, kuyumculuk, bijuteri gibi uygulamalarda kullanılan motor sürücülerimiz var. Ee, yine benzer sektörlerde universal tip motorların hız kontrol sürücüleri var, OnLab'ın sürücüleri. Bunların her birisi e, şartname aşamasından seri üretimde müşteriye teslim aşamasına kadar OnLab'ın destek verdiği ürünler. E, dalgıç pompa uygulamalarına yönelik e, yüksek sıcaklıkta motora entegre bir şekilde çalışan motorun epoksi içerisinde gömülü entegre motor sürücülerimiz var. E, hem Amerika hem e, Avrupa pazarına yönelik. E, aynı zamanda motorların alt bileşenlerini de tasarlıyoruz. Motorların konum beslemesi, konum geri beslemesi önemli bir konu. E, orada da manyetik encoder ürünlerimiz var motorlara yönelik verdiğimiz. E, bugüne kadar hem savunma sanayi hem de sivil sektörde birçok büyük firmaya hizmet verdik. Hala da vermeye devam ediyoruz. Halihazırda savunma sanayinin paydaşı olan birçok firmada bizim hem partnerimiz hem müşterimiz konumunda. E, bu konularda motor firmalarıyla beraber çalışıyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorunuz varsa alabilirim. Sağ olun.
Sunumları için OnLab Elektro- Elektrik Elektronik firmasına teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kısa bir ara ardından tekrar birlikteyiz.